Hekim her yerde hekimse istirahati de aynı olacak. Ben niye nöroloji uzmanı olarak 5 gün istirahat verebiliyorum başkası 10 gün verirken? Ben niye nöroloji uzmanı olarak şu an MS hastasına bakamıyorum? Ben niye bakamıyorum? Niye yazdığım ilacı bir de kamu hekimi yazmak zorunda kalıyor? Ya ben yazacağım diyor ilaç eczacı. Arıyorum. Yok diyor kamu. Niye? Doktorun reçetesini doktorun teyit etmesi kadar branştaşının Bir zul yok mudur ki kurula da çıkarmışsın, onaylamış.
Ayıp. Ayıp.
Kendimi asistandan daha aşağı görüyorum bu anlamda. Yani inanın bu anlamda hekimlik onurumu hekim arkadaşım zedeliyor. Bu sistem yüzünden, bakın kişiye hedef almıyorum. O yüzdendir ki karma sağlık sistemini savunuyoruz. Bu da kamu ve özel hekimlerin birleştiği, hekimin hekim gibi olduğu, her yerde hekim olduğu, sevgili o meslektaş ablamızın dediği gibi hekimin her yerde hekim olduğu ve hastasının da hekimi seçtiği. Ya seç. Hadi kendine güveniyorsan seç. Akademik mi geliştireceksin? Seç. Her yer doçent prof da olmaya başladı şeyde.
Ya.
Sağlıkta.
Tabii.
Hadi bunu irdeleyelim.
Ya.
Sağlıkta diploma dedik ya.
Ya.
Bir bakla daha çıkarayım ağzımdan.
Ya.
Asistanlık eğitimleri ne kadar yasal? Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'nde yarım zamanlı asistanlık eğitim veriyor. 4-5 yılın yarısı burada, yarısı Türkiye'de. Peki neden Yakın Doğu'da tam zamanlı asistanlık eğitimleri var? Neden peki Yakın Doğu'yla anlaşma yapmıyor, protokol yapmıyor? Türkiye kabul ediyorsa uzmanlık eğitimini neden öncelikli Yakın Doğu'ya vermiyor? O zaman Yakın Doğu'yu mu sorgulamalıyım? Buradaki sistemi mi sorgulamalıyım? Nereden tutarsan elinde kalıyor.